Reklam gitti valla.
Hadi lan girişi yap.
1 2.
Ben başladım. Arkadaşlar ben erkenden başladığım için böyle oldu. Valla biz yapıyorduk.
Merhaba merhaba arkadaşlar, ben de başladım şimdi.
Valla ben çok büyük bir ev yapıyorum.
Ben niye eşya yapımı kısmına girdim ya?
Ben de söyleyin bakalım. Beni unutmayın.
Neyse arkadaşlar biz çizgi yapalım, geliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi
Arkadaşlar ben videoyu başlatmayı unutmuşum. <laughs> Pardon, ben videoyu başlatmayı unutmuşum. Bu kadar yaptım. Ben videoyu nasıl başlatmayı unuttuysam. Bu kadar büyüklüğe sahip benim ev.
gizli odayı yaptın mı?
Ha?
Gizli odayı yaptın mı?
Vallahi daha yeri yapıyorum. <laughs> Ben videoyu nasıl başlatmayı unuturum ya.
Ya arkadaşlar ben daha çok kötü yerlerdeyim.
Duvarları yapıyor.
Aynen, ben daha duvarlardayım.
Zaten onun kanala giderseniz görürsünüz. Adam daha duvarları bitirmedi.
Aynen arkadaşlar.
Sen videoyu başlattın mı?
Hayır.
Aferin.
Ya ben daha yeni başlattım.
Hı. Lan ben videoyu nasıl başlatmayı unuturum ya.
Ya aga ben daha duvarları bitiremedim ya.
Neyse arkadaşlar ben yeri bitirip geliyorum. Oh be arkadaşlar, 4 saat boyunca uğraştım ya. Uf. Sonunda bitirdim.
Ama sen buraya nasıl çıkacaksın? Şöyle çıkış merdiveni yapalım mı?
Ama ikinci katı yapıyorum ben şu an. 1, 2, 3.
Topraktan olmasın.
Tamam. Neyden olsun? Katman kayasından olsun mu?
Olsun bak. Güzel kıyımlar.
Tamam arkadaşlar, ben şuradaki ikinci katı da çıkarken size abone olup like atın ve paylaşın.
Zor. Aslında bu ikinci kat benim.
Ben duvarı halledip geliyorum arkadaşlar.
Alperen abi, bu benim ikinci kat.
Burada cam olmayacaktır.
Oy.
Üst ikinci kat.
Sadece aşağıda camlar var.
İşte niye lan üstte de cam yap?
Alperen abi.
Yok. Üşeniyorum. Neyse arkadaşlar ben duvarları bitirip geliyorum.
Kanka. Kanka baba baba Yasin'le.
Evet arkadaşlar duvarı bitirdim. 3 katlı yapacağım, onu söylemeyi unuttum. İkinci kata başladım. Ha bu arada bu evler satılık.
Evet arkadaşlar, içinde eşya almayacak o yüzden. Sadece tablolar mablolar olacak.
Sıfır. Evet.
İçinde eşyalar
O da alacak kişi istedi.
Alacak kişiler istedi arkadaşlar.
Ama ben topla koymayacağım. Çünkü topla koyacak yer yok bende.
Ben kafası nerede?
Arkadaşlar şu yağmuru keşke bir tamamen kapatsam.
Kanka az kala kura diyordum.
Ben kafası.
Arkadaşlar ben 3 katlı yapacağım ama aşırı uzun süreceği için burayı siz 2 saniye göreceksiniz. 1.
Merhaba arkadaşlar. İkinci katı bitirdim. Üçüncü kattayım. Ama çok uzun sürdü.
Ben de
<laughs> Sürdü.
Şimdi ben ikinci kattayım.
üçüncü kat.
Evimin içinde yarasa var.
Ben üçüncü katı yaptım arkadaşlar.
Oğlum yarasının da ölmesi gerekiyor. Oğlum Peaceful'da değil mi?
Sen dördüncüyü
Seninki.
Ne?
yapıyorum.
Peaceful'da değil mi oyun modun?
Pisıl ne lan?
Ya çok kolay da değil mi? Oyun modun.
Yarasayı da öldüremiyorum ki.
Kanka yarasının da doğmaması lazım.
Durmuyor lan. Dursa öldüreceğim.
Kanka ışık koysana sen evin içine.
Mantıklı lan. Hadi yürüyün gidin lan bu evde. Lan ışığa geliyorlar.
Oğlum daha kolay öldürürsün. Işığa geliyorlarsa daha kolay öldürürsün yani.
Bekle ben burada durayım.
Git lan artık git. Allah Allah.
Kim?
Gelsin buraya, öldüreceğim onu.
Yeri de kırdık bak.
Ne? O kim?
Yarasa. Ya gel şuraya.
Hayır.
O öldü.
Yiğit. Senin yanındaki kimdi?
Gel şuraya.
Yiğit.
Benim yanımda hiç kimse yok ki.
Lan gel.
Yiğit dedi.
Gel lan.
Bit dedim, bit.
Gel lan buraya.
Bitmiyor da. Bit artık lan.
Ya yarasayı öldüremedim. Bir yarasayı öldüremedim. Kaçıp duruyor.
Kanka sen bence boş ver yarasayı, evini yap.
Çık lan evden. O yarasayı öldüreceğim.
Sen evini yap kanka.
Aa dibimdeymiş lan.
Kanka yarasayı boş ver, evini yap. Valla ben ışık koydum, rahatım valla.
Bir yarasayı öldürdüm ama ikinciyi öldüremiyorum. Ya ben de hala yağmur yağıyor.
Ben de yağmıyor.
Bir tek sende geçmedi.
Aga ben mi şanssızım?
Evet.
Oyundan çıkıp girersem acaba yağmur durur mu? Bir dakika deneyeceğim.
Videoyu durdur o zaman. Olur. Valla ben ışığı koydum, valla kafam rahat.
Kayasını götürdüm ya yastıkta.
Ne?
Katman kayası gitti.
Şuraya gir.
Katman kayası. Katman. Şaka oynuyorsun değil mi? Oh iyi.
Oh be sonunda.
Bitti mi?
Üçüncü kata daha yeni geçtim milyon mu? Merdiven çekeceğim.
Daha yeni mi geçtin ikinci kata?
Merdiven çekiyorum şimdi.
Hadi açıl oğlum, açıl oğlum, açıl oğlum, açıl oğlum, açıl oğlum.
Şimdi merdiven çekiyorum buraya.
Aa açıldı. Yuppi, yarasa yok ve yağmur hala yağıyor.
Ben şuraya...
Yarasa yok ama yağmur hala yağıyor.
Yansın oğlum, hoş geç.
Sinir oldum şu yağmura.
Ben evin içini şeyle dolduruyorum bunlarla.
Tam sonunda bitti.
Ama ben şu anda evi şey yapıyormuş gibi. Zeminini yapıyormuş gibi yine şey yapacağım.
Arkadaşlar ben üçüncü katı bitirip geliyorum.
Zorlanacağım.
He bu arada üçünden sonra gerisi yok. Bahçeyi yapacağım.
Sen daha bahçeye git.
Arkadaşlar evimi bitirmek üzereyim ama arkadaşım gitmek zorunda kaldı. Onun videosu haftaya cuma gelir. Yani onun kanalını açıklamada koyarım ama benim videoda cuma günü yayınlanacağı için hoşça kalın. Ama tabi bu evi bitireyim de öyle görüşürüz. Şaka şaka. Onun videosu cuma günü yayınlanır. Benimki 1-2 saate yayınlanmış olur arkadaşlar. Şu evi bitireyim. Havuzu yaptım. Sadece şu kadarcık bir duvarım kaldı. 3 katlı yapacağım dedim. 3. katı yaptım. Yani 3. kat havuz. Yani niye havuz yaptım onu ben de bilmiyorum. Ama yapasım geldiği için yaptım. Ama aşırı büyük oldu. Tabi siz görmeniz, yaparken aşırı zorlandım. Aşırı derece de zorlandım. Sular taştı. Evin içine girdi. Süngerle kapatmakla uğraşa uğraşa elim yoruldu. Ve şu an evi bitirmek üzereyim. Yani bitirmek üzereyim. Yani bitireceğim ya, bitiririm. Ama benim video yayınlanacak yani. Video fikrim yok. Yani bayağıdır video çekmiyorum. Video çekmeyi unuttum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ve benim video hala da devam ediyor. Diğer arkadaşım haftaya çekecekmiş. Öyle dedi, gitmek zorunda kaldı. Kardeşi de öyle. Şimdi suları şöyle koyalım. Yani şöyle daha mantıklı geldi bana. Pat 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 pat. Patır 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 patır. Pat pat patır patır. Lan evin içine girdi. Duvar koy, duvar duvar duvar. Lan niye girdi evin içine bu? Lan evin içine niye girdi ya? Evin içine su bastı arkadaşlar. Su bastı. Su bastı, su. Tekrar su basıyor. Ana su bitiyor. Su baskını yaşandı burada.
Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yani bitti. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Değil. Tabii ki evim bitmedi. <laughs> Tabii bahçe de var. Bahçeyi sonra göstereceğim. Bura bittikten sonra göreceksiniz. Yani bahçe küçük. Yani yanında gözüküyor şu an. Şurada bak. Yani böyle. Bu kadar, şu kadar bahçe var işte. Başka da bir şey yok. Tabii ben başka bir şey daha yapacağım yanına. Tabii bunu arkadaşım bilmiyor. Aşırı uzakta olacak. Yani sunucuya girdiğinizde göremeyeceksiniz. Burası gizli yer mi olacak? Gizli yer. Amacımız gizli yer yapmak değil mi? Evet, gizli yer yapmak. Ya var arkadaşımın yani yapıları bir hafta sonra göreceksiniz. Yapı kapışması iptal oldu diyebiliriz yani. Öyle diyebiliriz. İptal oldu ya. Arkadaşım gitmek zorunda kaldığı için iptal oldu. Arkadaşlar. Maalesef ki iptal oldu. Öyle gerekti. Neyse arkadaşlar, ben burayı bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bitti. Tabi girişi biraz zor. Bir yer şuraydı. Evet. Yanlış yer. Bir tık yana. Evet, şurayı kapatacağım tabi. Tabi burayı arkadaşım bilmiyor. Şuraya kapıyı tak. Pat. Pat. Burayı bilmemeli. <laughs> Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle koyalım. Ama arkadaşım bilmiyor. Ve elmas set çektim. Yani evim böyle ve bu oyun reklam çıkıyor. Yani internetim kapalı oynuyorum arkadaşlar. Tabi bahçeye bir şeyler, yani buraya bir şeyler getiriyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.